Gidiyorum Panpa.
Tamam. Tamam hadi siktir ol git hadi.
Öylesin geldi mi?
Ne?
Ha dedin yarra yedim, görüşürüz Panpa. Ya.
<laughs>
Ben gidiyorum Panpa.
Tamam. Tamam hadi siktir ol git hadi.
Öylesin geldi mi?
Ne?
Ha dedin yarra yedim, görüşürüz Panpa. Ya.
<laughs>
Ben gidiyorum Panpa.
Tamam. Tamam hadi siktir ol git hadi.
Öylesin geldi mi?
Ne?
Ha dedin yarra yedim, görüşürüz Panpa. Ya.
<laughs>
Ben gidiyorum Panpa.
Tamam. Tamam hadi siktir ol git hadi.
Öylesin geldi mi?
Ne?
Ha dedin yarra yedim, görüşürüz Panpa. Ya.
<laughs>
Ben gidiyorum Panpa.
Tamam. Tamam hadi siktir ol git hadi.
Öylesin geldi mi?
Ne?
Ha dedin yarra yedim, görüşürüz Panpa.